Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir Weather App yapacağız. Bunun ben HTML tarafını ve CSS tarafını şu şekilde kodladım. Bunu zaten GitHub'a pushlarım. İsteyen olursa GitHub'tan bakabilir kodlarına. Zaman kaybettiriyor çünkü HTML ve CSS videoları da ayrıca çekiyorum arada. Onlara bakabilirsiniz. Bu şekilde kısaca özetlemem gerekirse şöyle bir template'imiz var. Şurada bir status durumumuz var. Rainy, cloudy vesaire burada gösterilecek. Şehir ismi altında şehrin şu anki current temperature'ı, hissedilen sıcaklığı, nemi ve onun da üstünde, onun da yanında daha doğrusu rüzgarın saatlik hızı var. Bu şekilde bir URL'imiz var. Bu URL'i ben OpenWeather'dan alıyorum. Şu şekilde buraya API'ye geldiğinizde aşağıda current weather datayı burada bize bir API call örneği veriyor. Bunu kopyalayıp yapıştırıp siz buradaki latitude, longitude kısmını kesip location yapıyorsunuz. Sonra onun yanında da en sonunda verilen şuradaki API key'i de burada hesabınızda My API Keys kısmından key'inizi kopyalayıp yapıştırıyorsunuz. Bu şekilde kullanıma açılıyor. Buraları hızlı geçip direkt functionality, yani sistemi dinamizm olmadı, dinamik hale getirmemiz gerekiyor. Dinamizm içinde biz React'i kullanıyoruz. Şimdi kodlamaya başlayacak olursak ben bir buradaki search input'uma bir function yazacağım. Function'ımda gidecek, verileri bulacak, çekecek. Yazdığım veriye göre, yani ne yazdım ben buraya? İstanbul yazdım örneğin. Şu an 80 Fahrenheit gösterecek, örnek veriyorum. London yazdım, 67 gösterecek vesaire. Bunu istiyorum. Burada status durumu, burada da aynı şekilde en başta bahsettiğim hissedilen nem ve rüzgar hızını bize vermesini istiyorum. Ve const search location diye bir function oluşturacağım. İçine event alacak. Bunu nasıl yapacağız? Axios dot get diyeceğiz. İçine URL'i vereceğiz. Then kullanacağız. Then içinde bir response alacak. Response'u set data'nın içinde response nokta datayı döndüreceğiz. Döneceğiz buraya ve set data datayı işlemiş olacak. Sonra buraya gelip bir console.log deyip response nokta data dersek datamızı göreceğiz.
Bunu konsolu açalım. Burada hazırda dursun. Bir hatamız var mı? Yok. Gelip bu input yerine bunu yazmamız gerekiyor. Şuradan başlayalım. Input'umuz value'su location olacak. On change durumunda gene bir event alacak. Event de burada set location'ı değiştirecek. So, set location'da e.target.value alacak yani içine. Burada değişen karakterleri içine alacak. Tamamdır. Bunun dışında ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım? Şunu yapalım. Function'ımızı nereye verelim? Bir form mu açalım yoksa direkt buraya key press mi yapalım? Bence key press yapalım. If diyelim. Event aldığı için event'in key'i, yani bastığımız tuş, if enter'sa şu kısmı şöyle içine alsın diyelim. Tamamdır. Sonra input'un içine de gelelim şuraya. On change'in altına verelim. On press, on key press verelim. On key press'te ne olacak? Tabii ki de search location function'ımızı içine alacak. Şimdi refreshledim de sallıyorum, buraya London yazdığımda, Enter'a tıkladığımda gördüğünüz gibi London verilerini bana getirdi. Base, clouds, koordinatları, longitude, latitude, bunları gördüğünüz gibi getirdi. Bunların hepsini aşağıda yazacağız şimdi. Şurayı hemen düzeltelim. Bir input'umun içine bir şey yazdığımda Enter'a tıkladıktan sonra onu otomatikman gitmesini istiyorum. Nasıl yapıyoruz bunu? Hemen set location diyeceğim. Location verimizi içine boşalt diyeceğim. Bir şey yazdıktan sonra gene refreshleyelim. Buraya aynı şekilde gene London yazdığımda Enter'a tıkladığımda otomatikman gittiğini görüyorsunuz. Tamamdır. Şu an artık buranın gayet güzel çalıştığını ve dataların geldiğini gördüğümüze göre artık teker teker buradaki aşağıdaki HTML taglarımızın içinde bulunan İstanbul, 80 Fahrenheit, weather gibi şeyleri dinamik hale getirmemiz gerekiyor. Bunlar gördüğünüz gibi benim örnek olarak template'te gözükmesi için verdiğim statik veriler. Bunları yapmaya başlayabiliriz. Şimdi burası ne olacak? Burası location'ımızın altında datamızın name'i olacak. Şunu göstermeyi unuttum size. Ben yandan bakıyorum buna. Ona bakarak yapıyorum. Da guide'da mıydı? Şuradan API'ye gelip aşağı API document'ta şu şekilde adamların bize verdiği bir example JSON formatı var. Buraya bakarak sen verileri çekebilirsin diyor. Bizim elimizde bir data var. Datanın içindeki objeler bu şekilde, nokta diyerek bu objelere ulaşabiliyoruz. Ben de artık teker teker o objelere ulaşıp vereceğim. Gördüğünüz gibi Data.name yaptığımda London'ı girdiğim için otomatikman bana burada London'ı gösterdi. Devam edelim. Aşağıda temperature var. Fahrenheit'i silmeyeceğim. Fahrenheit verileri geliyor. Birazdan belki Celsius'a çevirme matematik işlemini bakar internetten entegre edebiliriz hemen 2 dakikada. Burada şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız. Nasıl yapacağız? Düşünelim, düşünelim. Şu Fahrenheit'i şimdilik sileyim buradan. Buraya diyeyim ki data.main varsa, çünkü burada bize bir main lazım. Main'i kontrol etmemiz gerekiyor. Data.main varsa h1 tagleri içinde, pardon, h1 tagleri içinde şu şekilde bana ne yazdırmasını istiyorum? Bana datadaki main'deki, bakıyorum tekrardan, temperature'ı. Evet, geldim arkadaşlar. Aslında bir sorun yokmuş. Bir saattir bakıyorum. <laughs> Otomatikman main datamız görüntülenmediği için burasını boş gösteriyordu. Onu kontrol ettim tekrar tekrar. Sonradan buraya bir şey, yani buraya refresh dediğimde burada bir şey gözükmemesi gayet normal. Ben de bir saattir buna bakıyorum salak gibi. Veya gelip buraya İstanbul yazdığımda gelip İstanbul'un verisini getiriyor bana. Tamamdır. Şu anda devam edebiliriz. İstanbul'un verisini şu anda dinamik bir şekilde sadece İstanbul'un adı ve altındaki derecesi geliyor. Aynı şekilde şu state'i, status durumunu kontrol etmemiz gerekiyor. Description kısmında. Buraya description dediğim için buraya da gene silelim. Yukarıdakiyle aynı formatta yapalım. Data nokta weather varsa şu şekilde de kontrol edebiliriz diye düşünüyorum. P taglerin arasında data nokta weather'ın, evet, datanın weather'ına bakalım hemen. Nerededir weather, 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 weather burada. Gördüğünüz gibi data nokta weather aslında bir array. Array'in de bir indeksi olduğu için ve biz de ilk indeksine, sıfırıncı indeksine ulaşmak istediğimiz için buraya gelip 0 yazmamız gerekiyor. Yoksa burayı okuyamayız. Burası ince bir detay. Sonra ne lazım bize? Direkt main. Yani buradaki status durumu aslında lazım. Sonra buraya da nokta rain.
Dediğimizde buranın rain diyorum, özür diliyorum. <laughs> Main olacak. Enter'ladığımızda sallıyorum şu an İstanbul verisini girdiğimizde clear havanın temiz olduğunu, yani sanırım <laughs> clear dedi, bulutlu değil açık şekilde oldu. Şu an dışarı bakıyorum öyle. Aynı şekilde London'a baktığımızda clouds'lu, yani klasik London o zaman doğrudur diye diyoruz ve devam ediyoruz. Şimdi ne yapalım? Aşağıya gelelim. Aşağıyı kodlamaya başlayalım. Gene aynı şekilde feel likes'ı buradan bakacağız. Feel likes. Burada nerede? Main'in içinde. Main içinde feel likes var. Burayı aynı şekilde yukarıdaki to fix diyerek yapabiliriz. Buradan hemen hızlıca kodunu yazalım. Gene ben burayı sileyim. Şu Fahrenheit elimde dursun. Burayı sileyim tekrardan. Diyeyim ki data.main varsa şu şekilde, pardon, varsa p tag'i açalım. Burasının class name'ine bold vermeyi unutmayalım. Sonra bir saat onu arayacağım. En başta verdiğimiz gibi. Sonra data.main'in içinde neydi? Feels like'tı. Şurayı direkt kopyalayabilirim. Şurayı kopyaladım. Feels like bastım. To fix yapacağım. Bunun çünkü gördüğünüz gibi verisi 298.74 vesaire. Bunun gelmesini de çok istemiyorum. Noktalı kısımlar gelmesin. To fix bir metot olduğu için bu şekilde yapalım. Fahrenheit'ı şuradan kopyalayacağım. Şunun yanına şu şekilde vereceğim. London 61 dereceymiş. 61 pardon Fahrenheit'mış. Hissedilen de 60 Fahrenheit'mış. Tamamdır. Feels like yaptık bu şekilde. Nemi yapalım. Nem de aynı şekilde. Nerede? Nerede? Burada. Yine aynı main humidity bunları şunu yanlış mı yazmışım? Yanlış mı yazmışım? Humidity, evet, yanlış yazmışım. Humidity olacak. Tamamdır. Burayı gene siliyorum. Gene aynı data.main varsa, yani datalarda olur da mesela kontrolü ön yüzde yapıyoruz. Bir try catch yapısı yazmıyoruz. Direkt ön yüzde eğer varsa diyoruz. Getir diyoruz. Yoksa zaten getirecek bir şey bulamayacak. Aynı şekilde buranın da class name'i bold olacak. İçine data nokta main nokta humidity alacak. Bu da yüzdelikle gösteriliyor.
%70. %70 gerçekten nemli mi? Burayı en son kontrol edeceğim arkadaşlar. Hiç veri yokken buranın da göstermesini istemiyorum. Çünkü gördüğünüz gibi burası statik, burası dinamik olduğu için veri olmadığında burası kayboluyor. Ama burası olmaya devam ediyor. Gerçekten çirkin bir görüntü. İstanbul diyeceğim tekrardan. İstanbul'u bu şekilde yazsam algılar diye düşünüyorum. Evet, tamamdır. Doğru verilerdir diye umut ediyorum. Olmasa da bir önemi yok. En sonunda şuradaki wind'imizi yapalım. Gene aynı şekilde yapıyorum artık. Burası data nokta main değil bu arada. Gerçi main'den kontrol ediyoruz. Pardon. Burası farklıydı yanlış hatırlamıyorsam. Bu main'in içinde değildi. Evet. Wind, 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 wind ayrı bir yerdeydi. Nerede, nerede, nerede? Wind, wind, wind. Evet, burada. Wind burada. Wind kendi başına bir obje olduğu için bunu data nokta wind içinde kontrol ediyoruz. Gene diyoruz ki data'nın wind'i varsa bu şekilde p tag'inin içinde gene bold olacak. Buranın içine ne yazacağız? Data'nın wind'inin neyi varmış içinde? Speed'i var. Biz speed'ini yazacağız. Speed'ini yazacağız. Sonra bunu da çok noktalı olduğu için to fix diyeceğiz. To fixed function'ı kullanacağız. Sonra yanına da diyelim ki bu veri yazıyor mu bana? Bu genelde MPH oluyor ama bir önemi yok. Biz kilometre h diyelim. Çok bir önemi yok. Amaç buradaki verileri çekip dinamik bir şekilde işleyebilmek. Herkes de bunun farkındadır diye düşünüyorum. Bottom class'ımızı şu şekilde alacağız. Hemen kontrol yapayım. Feels like burası, humidity burası, burası ve burası bizim kapsayıcı div tarafımız. Tamamdır. Şuraya şunu açacağım. Diyeceğim ki data'nın name'i, yani buraya girdiğim name yoksa, yani undefined'e eşit değilse buraya bastır diyeceğim. Bunu ya bu şekilde yazacağız. Buraya bastırma diyeceğim daha doğrusu. Yani burayı şu şekilde yapsak bence daha güzel olur. Şuraya ya da kullanalım. Yine aynı sonucu. Diyeceğiz ki data'nın name'i var mı? Yok mu? Undefined'e mi eşit? Undefined'e eşit değilse buraya yazdıracak. Eşitse yazdırmayacak gördüğünüz gibi.
Tekrardan kontrolleri yapıyorum. Buraya gelip İstanbul'u tekrardan yazdığımda hop, bir çöküş gerçekleşti. Ne diyor? Data wind speed is not a function diyor. Evet, fo yazdığımız için fo bir function değil gerçekten. Düzeltelim. Şimdi tekrardan yazdığımızda gördüğünüz gibi İstanbul'un derece Fahrenheit cinsinden bize derecesi, temperature veriliyor. Burada clear diye havanın statüsü durumundan bahsediliyor. Hissedilen sıcaklık, nem ve rüzgarın hızı var. Video çok uzun olmayacak. Hemen şuradan ne yapalım? Fahrenheit to Celsius desem bana formülünü verir misin? Verir. Verir de ne yapıyormuşuz? Fahrenheit'ten 32 çıkartıp 5 bölü 9'la çarpmak demek aslında. 9 bölü 5'e bölmek demek. Bir şey değişiyor mu? Değişmiyor. Tamam, bunu yapalım hemen şuraya. Dırırı, temperature kısmına. Temperature'umuz bu. Şurayı, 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 şurayı alacağız. Şurayı alacağız. Şöyle parantez içine alacağız. Sonra diyeceğiz ki eksi, şuraya math module yapmam gerekiyor mu? Umarım gerekmiyordur. Gerçi bunların hepsi number olduğu için şurayı peki şöyle yapabiliyor muyum? Number deyip şöyle. Bana bir hata bastırıyor mu? London desem çok seri. Evet, bok gibi. Olmuyor tabii ki de. Hemen bana bir çözüm düşünmeliyim. Number bu şekilde alamıyoruz içine. Bu şekilde alamıyoruz. Ya bunu aslında yanda bir utils içinde yazıp çizebiliriz ama açıkçası gerek var mı? Gerek yok. İsteyenler yapabilir. Burada yanda bir util class'leri oluşturup içine de sallıyorum F to S yapıp onu burada çağırıp bu işlemi yapabilirler. Bizim Fahrenheit olarak kalsın şu anlık. Bu şekilde kod temiz bir şekilde çalışıyor. Gördüğünüz gibi şunu birazcık daha büyüteyim. Artık kod kısmıyla işimiz kalmadı. Şurayı da kapatayım. Sallıyorum buraya bir Bursa yazdığımızda Bursa'nın da 81 Fahrenheit olduğunu ve bu şekilde verilen geldiğini gözüküyor.
Erzurum dediğimizde de Erzurum 64 Fahrenheit'miş, 63 derece hissediliyormuş, nem yüksek. Adana yazdığımızda bu şekilde. Acaba Antalya kaç derece şu an? Antalya garip, İstanbul'dan daha az sıcak. Aydın. Aydın evet, yine sıcaklığını belli ediyor. Bu şekilde arkadaşlar tamamen çalışan bir Weather app'imiz var. Kodu GitHub'a pushlayıp description'a koyarım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi çalışmalar dilerim.